Allah'tan başka varlıklardan yardım istememiz şirktir. El açıp yardım dilemek ancak Yüce Allah'ın huzurunda olur. Rabbimiz dilerse bize yardım için melekleri, insanları, rüzgarları, yağmuru, aklımıza gelemeyecek imkan ve kuvvetleri seferber edebilir. Biz de bu yardımı hak edebilmek için iman ve samimiyet gerekir. Yüce Allah Kur'an'da geçen çeşitli ayetlerde kimlere yardım edeceğini açıkça bildirmiştir. Tevhidi, ahlakı ve Allah'a kulluğu bırakarak İslam dışı hayat yaşayan kimselerin edindiği yardım, kıymetli kardeşlerim, olsa olsa istidraç türünden onların azgınlığını artıracak bir yardım olabilir.